Sezgin Tanrıkulu'nun e, Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun <clears throat> danışmanı olması ve tam da böyle bir zamana denk gelmesi de e, manidar mı? Yani tesadüf mü?
Yok, beklenebilir.
Bir mesaj mı? E,
Beklenebilir. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu tür hareketlerinden herkes çok şaşırıyor. Ben de şaşırmıyorum. Vallahi Kemal Kılıçdaroğlu bir plan program çerçevesinde C H P'nin başına getirildi. E, ve Kemal Kılıçdaroğlu e, aslında bir lider değil. E, Kemal Kılıçdaroğlu bir siyasal parti genel başkanlığına getirilmiş bir isim. Lider şudur: partisini iktidara taşıyan kişidir. Kemal Kılıçdaroğlu denmez bana göre.
yani taşıyamayana lider denmez mi? Hmm.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu e, iyi bir e, organizatör, iyi bir e, programcı. Yani program kastederken sizi <laughs> kastetmiyorum tabii ki. Yani <laughs> iyi bir organize, evet, organizatör.
<laughs> Şimdi o işe de girmesinler lütfen.
Ne yaptı? Aldı C H P'yi dikensiz gül bahçesi haline getirdi. Kimden temizledi? Atatürkçülerden temizledi. Temizlemek lafı biraz e, kötü kaçtı ama Atatürkçüleri tasfiye etti diyelim. Etti. Sonuçta e, tam küresel güçlerin istediği biçime dönüştürülmüş e, ve e, tabanını da, Atatürkçü tabanını da Atatürkçülüğü sürekli savunarak ve e, sanki onu savunmaya devam ediyormuş gibi görünerek kandırmaya devam ediyorlar bu arada.
Hmm.
E,
Burada araya gireceğim. Sizin bir yazınızda gördüm. Ee, çok acayip geldi bana. Atatürk e, ismini kullanan ya da posterini asan ya da işte, e, tablosunu asan kişi, yani direkt olarak partiden gönderilir tarzında mıydı?
hmm. Evet, çünkü Canan Kaftancıoğlu'nun o öyle talimat gelmedi.
Çok böyle bir talimat mı geldi?
Böyle bir talep geldi. Parti meclisinde bir parti meclisi üyesi olan bir isim, onun isminin baş harflerini vermiştim. E, o isim e, V, V A.
Yine verir misiniz? Başa. V A.
Evet, onu herkes biliyor. E, parti meclisinde bunu söyledi. Dedi ki Atatürk posterini paylaşanlar dedi partiden ihraç edilsin dedi. Neden dedi bunu? Çünkü Canan Kaftancıoğlu'nun ben Mustafa Kemal derim, Atatürk derim demem kimseyi ilgilendirmez, içselleştiremedim gibi laflarından sonra çıkan tartışmada işte Gürsel Tekin'inden, Tuncay Özkan'dan, Muharrem İnce'sinden bilmem kime kadar bir sürü isim e, partiden şu ya da bu şekilde e, tasfiye edilmiş, umduğunu bulamayan bir sürü isim Atatürk e, posterleri paylaşmaya başladı.
İçselleştiremedim.
<clears throat> Niçin? E, Canan Kaftancıoğlu'na muhalefet etmek için.
Evet.
E, bu durum tabii partide tartışma yarattığı için e, işte yeni yönetimin unsurları <clears throat> özür dilerim, E, buna tepki gösterdiler. İşte o V A dediğimizde e, Atatürk posteri ve resmi başlaşan, paylaşanlar.
Yani bu inanılır inanılır gibi değil yani bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin Atatürk'ün kurmuş olduğu bir e, parti.
Hmm. Evet.
E, Atatürk posterini paylaşanı, yani sosyal medyada nerede olursa olsun partiden çıkaralım.
Hmm, evet. Çıkaralım dedi. Çıkaralım dedi. Yani e, partinin geldiği noktayı anlayabilmek açısından önemli kriterlerden biri.
Ya bu söylemde emin misiniz? Yani çok net hiç.
Evet, evet. E, yani bu söylendi tabii ki. E, ama tabii e, partinin içinde artık e, şimdi e, işte C H P'nin destekçisi olan Sözcü gazetesinde ki yazarlar Kemal Kılıçdaroğlu'na seslendiler. Partiyi on Aralık hareketine mi temsil e, teslim edeceksiniz yoksa Atatürkçülere mi diye yazdılar değil mi?
Aynen öyle söylediler.
on Aralık hareketi ne?
Hı.
İşte içinde Burhan Şenatalar'ın, e, İbrahim Kaboğlu ve benzeri e, sosyalistlerin bulunduğu, Canan Kaftancıoğlu'nun bulunduğu bir hareket. Neydi bu hareket? on Aralık hareketi e, aslında C H P'nin lağvedilmesi gerektiğini söyleyen bir hareketti. Fakat bunu başaramadılar. C H P'ye girmeye karar verdiler ve C H P'yi ele geçirmeye karar verdiler. Ama onları da, yani bunlar solcu, sosyalist diye tanımlanıyor ama aslında Amerikan solcuları bunlar.
Hı. Yani geçmişlerine baktığınız zaman işte komünizm, solculuk böyle bir geçmişleri var ama
Yani evet, evet. Yani ama Amerikan solcuları Amerika ile çok içli dışlılar. Soros'dan ve bilmem e, Amerikan'ın tüm vakıflarına kadar hepsinin e, içli dışlı olduklarını görebiliyoruz. Onlardan destek alıyorlar. Onlardan e, yardım da alıyorlar. Ve bu yardımı da zaten onların dergileri, yayın organları saklamıyor da zaten bunları ilan ediyorlar. E, işte Medyascope diye bir site var mesela Ruşen e, Çakır'ın.
Çakır'ın
E, o site açıkladı yani beş yüz bin dolar çeşitli vakıflardan, Soros'un da dahil oldu vakıflardan yardım aldığını ortaya çıktı.
ne dedi?
Şimdi beş yüz bin dolar alıyorlar adamlar. Şimdi e, artık bunu gizlemiyorlar da.
Hı. Yani herkes herkesten bir yardım alabilir noktasında mı değerlendiriliyor bu?
Gizlemiyor. Vallahi herkes herkesten yardım al.
Ama kimden yardım aldığınızla mı alakalı?
E, yani mesela ben birinden yardım alsam e, kıyameti koparırlar.
Ona hizmet edersiniz, değil mi?
Efendim?
Yani yardım aldığınız kişinin e, kişiye hizmet edersiniz.
Evet, niteliği nedir? Şimdi e, size yardım eden Sorosçular e, geçmişte Gezi barbarlığını finanse eden ekipti. Öyle değil mi? Türkiye'yi, bugünkü Türkiye'yi yıkmak isteyen ekipler bunlar. Ve e, Amerika'daki küresel çetenin Türkiye düşmanlığının ne durumda olduğunu biliyoruz biz. Yani sonuçta FETÖ'nün on beş Temmuz darbesini destekleyen bir çeteden söz ediyoruz ve onların Türkiye'deki enstrümanları bunlar. Yani e, Amerikan Dışişleri Bakanı Kerry'nin on beş Temmuz gecesi yaptığı açıklamayı hatırlayabiliyor muyuz?
Tamam.
Hatırlayalım. Ne dedi? E, darbe oldu. E, halk sokağa çıktı. Adam ne dedi John Kerry? Taraflara itidal tavsiye ediyorum.
Evet.
Taraflar ne demek?
Taraflar.
Birileri darbeci, halka ateş ediyor.
Birisi de halk.
Birisi de halk. Şimdi niye kendileri bunun e, tezgahçısı. Kendileri organize ettiler. E, FETÖ'nün ipleri ellerinde. E, Erdoğan'ı göndermek istiyorlardı. Şimdi Türkiye'den bir takım insanlar o gece şu anda bazıları siyasal partilerde önemli yerlere geliyorlar. İşte mesela İYİ Parti'de Erdal Sarızeybek değil mi?
Hmm.
Şimdi herkes onu Atatürkçü bilir. Darbe gecesi attığı tweetleri görün. Öyle değil mi? Bir numaralı Atatürkçüdür. Ama darbe gecesi darbecileri destekleyen bir adam. Tweetlerini görün. Şimdi bunlara baktığımızda e, Türkiye'de gizli ya da e, açık, açık pek çok unsurun da onlarla birlikte hareket ettiğini görebiliyoruz.
Açık.
İşte e, internet medyasından e, partisine kadar C H P, H D P, Saadet Partisi, şimdi bunlara Gelecek Partisi eklendi. Deva Partisi, e, efendim İYİ Parti bir eksen oluşturuyorlar. Bu eksende de amaç Erdoğan'ı devirmek ve dolayısıyla her şey onlar için mübah.
Yani e, Erdoğan'ı devirmek e, olabilir. Yani siyasi partiler zaten iktidara gelmek için.
Evet.
E, ama e, yöntemler sanıyorum tartışılmalı.
Evet, yani şimdi e, yöntemler ve kirli ilişkiler benim e, ilgi alanımda.
Seçim e, sandıkta sandıkta devirmek zaten bütün siyasi partilerin
Evet. Evet, yöntem ve kirli ilişkiler, yani darbe. Şimdi adam açık açık söyledi Joe Biden, e, da, darbeyle deviremedik dedi.
devirici. Darbeyle değilse sandıkta da.
Artık darbeyle değil de başka bir yöntemle devireceğiz diyor.
Hı hı.
Artık bu yöntem neyse bilemiyoruz. Tabii bir Kasım seçimleri Türkiye için kritik bir nokta aslında. Trump mı kalacak yoksa Biden mı gelecek?
Hı hı.
Biden geldiği andan itibaren Türkiye yeni bir gelecek politikası ortaya koymak durumunda.
Evet. Orada bütün her şey çok daha farklı.
Bu kadar. Her şey değişecek, evet.
Şimdi o dönem az kaldı. Kasım'da seçimler.
Evet, bir Kasım'da.
Evet, merakla bekliyoruz gerçekten. Yani Joe Biden gibi bir ismin başa geliyor olması Türkiye için taşları,
Evet. Şu Joe Biden'ın adı önemli değil. O bir kukla aslında.
yani o mantalitede.
Evet, o mantalite, evet.
Peki. Şimdi siz e, yine Fuat Bey, sizin yine yazılarınızda dikkatimi çeken e, ama çok fazla kamuoyunda e, tartışılmaya cesaret edilemeyen e, bazı detaylar ve başlıklar gördük. Onlardan en önemlisi e, bana kalırsa Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağlığının e, çok kötü olduğunu yazıyorsunuz. Unutkanlık gibi bir e, sıkıntısı olduğunu söylüyorsunuz. Günde on beş on altı tane ilaç içtiğini söylüyorsunuz. E, ve biz bunu rahmetli Ecevit döneminde de çok dinledik, yaşadık ve e, şahitlik ettik bu tip söylemlere. E, gerçekten şoke oldum okurken. Ve Oğuz Kağan Salıcı ismini açık ve net olarak yazılarınızda yazıyorsunuz. Kemal Kılıçdaroğlu görevi bırakacak diyorsunuz. Ee, nedir bu iddiaları, biraz açalım mı?
Şimdi bu iddialar aslında, e, şimdi ben yazıyorum ama
Yani bu, bu o yazılarınıza yalanlama geldi mi mesela? En başta o.
gelmedi, gelmedi.
Hani yalanlama gelmemesi bu işin doğru olduğunu mu gösterir?
Siz karar verin. <laughs> Seyircilerimiz karar verir.
Seyircilerimiz karar versin. Ama biraz açalım.
Evet.
Ya ben şimdi tabii üstü kapalı söylüyorum biraz daha.
Evet. Evet.
Yani siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun sağlığının bu kadar bozuk olduğunu nereden biliyorsunuz?
E, C H P içindeki kaynaklarım bana bunu söylüyor. E, ve zaten bu uzun zamandır, aslında ben bunu uzun zamandır duyuyorum da e, son günlerde e, bir C H P'li kaynağım e, bunu açık ve net olarak bana söyledi. Şimdi ben tabii yine de işin ucunun biraz açık olması gerektiğini bir marj bıraktım. Yani eğer bu bir zamanlar Emin Çölaşan'ın Ecevit'e attığı iftiraların benzeri değilse şayet dedim.
Hı hı.
Çok vahim diye not düştüm. Çünkü hatırlarsınız Ecevit Başkent Hastanesi'nde, Haber Alın Hastanesi'nde tedavi alınmıştı ve o tedavide hiç de iyi bir sonuç çıkmıyordu malum.
Evet.
Ecevit gittikçe kötüye gidiyordu. Ve Emin Çölaşan şöyle bir yazı yazdı. Dedi ki işte tırnakları kesilmiyor, kir içinde, ayak tırnakları şöyle, kir pas içinde, ölmek üzere filan gibi benzeri çok e, kötü bir tablo çizdi. E, ve bunları, bu bilgileri nereden aldı? Ben e, ve o zaman kimse anlayamadı. E, yani içeriden aldığım bilgiler dedi. Ve Ecevit taraf, Ecevit, Rahşan Ecevit tarafından Bülent Bey e, ani bir kararla Başkent Hastanesi'nden çıkarıldı.
Ayrıl.
Kaçırıldı adeta. Ve ondan sonra Ecevit bir yıl daha <laughs> başbakanlık yaptı. Çok sağlıklı değildi ama yani görece sağlıklı olarak başbakanlığını sürdürdü. Eğer böyle değilse şayet bu iddialar vahim dedim. Ama şimdiye kadar da yalanlama gelmedi. Çünkü o kadar uzun zamandır devam eden bir söylenti ki bu. Şimdi ben biraz bunları dillendiriyorum. Çünkü çok ciddi iddia. Bana bunu anlatanlar çok ciddi olarak anlatıyor. Yani uzun zamandır da devam eden, kulağıma gelen söylentiler vardı zaten.
İnanılmaz büyük bir iddia.
Şimdi bunu yazma mecburiyetinde hissettim kendimi. Ee, şimdi tabii bunu yazıyor.
Şimdi bir dönem Sayın Cumhurbaşkanı için de dillendirildi değil mi sağlık problemleri?
Evet, o onu evet.
Yani hani bir kesim içerideki bir klik.
<clears throat> Evet. Ama bunu C H P'liler yapıyorlar. Şimdi Cumhurbaşkanı için dillendirenler C H P'lilerdi yine. Yani Cumhur, Cumhur, Cumhurbaşkanı için bir hayalleri vardı.
Tabii anladım. Karşı tarafta. Şimdi içeriden biz.
Seçimle gönderemeyecekleri kişinin doğal yoldan hayatını kaybederek gitmesiydi amaçları. Onunla ilgili dedikodu çıkarıyorlardı ama onu FETÖ'cüler de destekliyordu.
Tamam.
Çünkü şunu unutmayalım. FETÖ'cüler biliyorsunuz hastanede suikast yapacaklardı Cumhurbaşkanı'na. yedi Şubat iki bin on iki tarihindeki o darbe girişiminde, MİT darbe girişiminde hatırladınız değil mi?
Tabii.
Yani Cumhurbaşkanı hastaneye giderken e, hastanede ameliyat masasına yatmadan önce e, bir anda vazgeçti, e, şeye gitti.
Tabii. Tabii. Sonra bir anda
Bir e, dostunun evine uğradı. E, Hakan Fidan orada yakaladı Sayın Başbakanı Erdoğan'ı e, ve sakın dedi ifade vermeye gitme dedi.
O zaman evet başbakan.
FETÖ'cü savcı onu ifadeye çağırıyordu. Yani e, bu e, söylentilerin bir amacı vardı. Cumhurbaşkanı hakkında çıkarılan bu söylentilerin bir amacı vardı.
Hı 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 hı.
Suikast amacı vardı. İşte bu yüzden bunlar çok önemliydi. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu için bu iddiaları çıkaranlar söyle.
Bu da içerideki bir klik olabilir mi? Yani şimdi içeride Kemal Kılıçdaroğlu belki İnceci var, Muharrem İnce taraftarı var.
Bir klik tabii bu. Bu bir klik tabii. Tabii. Evet, bir klik tabii ki bu.
Ee,
Yani e, Kemal Kılıçdaroğlu karşıtları bunu söylüyorlar. Şimdi bu yüzden de tabii Kemal Kılıçdaroğlu karşıtlarının söylediği bir şeye bir soru işareti koyabilirsiniz. Peki gerçeklik payı var mı? Şimdi e, günde on altı on sekiz arasında bir ilaç aldı. Bunun için bir koruma görevlisinin sırf bu iş için görevlendirildi. E, efendime söyleyeyim e, birçok şeyi unutmaya başladı. Mesela e, şöyle bir anekdot anlattı. Buna yazımda yer vermedim. İşte Kemal Kılıçdaroğlu Dersim'de, yani Tuncelili e, ve aynı zamanda Dersim katliamı olarak bilinen bin dokuz yüz otuz altı otuz yedi e, olaylarını, katliamını e, röportajlarını yapmış.
evet.
İhsan Sabri Çağlayangil'le röportaj yapmış bir isimdir Kemal Kılıçdaroğlu. Yani hani İhsan Sabri Çağlayangil mağaralarda insanları gazlarla zehirleyerek öldürdüler demişti Kemal Kılıçdaroğlu'nun o röportajda. İşte Kemal Kılıçdaroğlu öyle bir isimdir ve Seyit Rıza Dersim'in simge ismi Seyit Rıza, o çok önemlidir. Seyit Rıza'nın fotoğrafını gösteriyorlar. Ee, hocam işte Sayın Başkanım e, bunu e, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
İşte bunu kullanalım bir yerde demeye. Kim bu diyor? Bir insan diyor bu diyor. Kim diyor? Yani şimdi hatırlayamıyor.
Hmm.
Şimdi böyle bir anekdot aktardılar bana.
İlginç.
Ee, şimdi tabii Kemal Kılıçdaroğlu'nun son zamanlardaki konuşmalarına baktığımız zaman e, aslında bunun e, ipuçlarını mı alıyoruz acaba demekten
Yani hani kahvehane çıkışı biraz herkesi çok ama çok şaşırtan.
<clears throat> tabii konuşmalarını toparlayamıyor, sık sık gaflar yapıyor. Ee, bazı şimdi <laughs> şimdi bu Covid on dokuzla ilgili söyledikleri e, ne baktığımız zaman bir stratejisi olması lazım hükümetin diyor. Yok diyor strateji, ne yapacaksınız diyor. Önce bir salgın olması lazım diyor. Salgın çıktı mı diyor. O zaman diyor mikrobu diyor. Yani virüs için mikrop diyor. Mikrobu diyor önleyeceksiniz diyor. Önlemeye çalışacaksınız. Önleyemediniz mi diyor. Ona yakalananlar mı oldu diyor. Onları da tedavi, tedavi edeceksiniz. Bu kadar basit diyor bu mücadele diyor. Şimdi bunu dinlediğiniz zaman yani üzülüyorsunuz.
Şaşırıyorsunuz bu.
Ben şaş- şaşırmaktan öte üzülüyorum.
Hı hı. Hı hı. Şaş hı hı.
Çünkü koskoca bir C H P'nin başındaki bir genel başkan bu.
Hı hı.
Yani bir ilkokul çocuğunun yürüteceği mantık bile böyle bir mantık değildir.
Yani kahvehanedeki o kartların yenisini açın verin e, söyleme enteresan.
Yani Türk Tabipler Birliği'ne gidiyorsun ve Türk Tabipler Birliği'nde bir konuşma yapıyorsun. Şimdi e, kahvehanelerde diyorsun e, insanlar e, işte e, kapatılıyor. İnsanlar kağıt oynayacaklar. E, niye? Çünkü sosyal mesafe yok. E, virüs karşılıklı bulaşıyor ya da <laughs> mikrop Kemal Bey'in deyimiyle. E, ne yapacaksın? E, her oyunda sıfır deste açacaksın.
Ama elden ele dolaştığı takdirde yine aynı şey olacak ama yani bunu
Hayır, hayır, yani her oyunda sıfır deste açmak demek o kahvehanenin üçüncü gün batması demektir.
yani başlı başına ha bir de o var tabii işin ekonomik yani burası bir kahvehane yani.
<laughs> Yani böyle bir şey.
<laughs>
Çok basit diyor peşinden. Strateji bu diyor. Strateji gerektirir bu diyor. Çok basit diyor.
Çok şaşırttı tabii. C H P, C H P'ye gönül veren ya da işte C H P tarafında yazan gazetecilerin de ben açıklamalarını e, dinledim.
Evet.
E, yani beş yüz kere falan dinledik. Yanlış mı duyuyoruz? E, nerede? Yani peki danışmanları yönlendirmiyor mu diye bir soru soracağım.
Yani şimdi danışman ne kadar yönlendirirse yönlendirsin, bir de danışmanları tamam, dört tane danışmanı FETÖ'cü çıktı zaten. Yani boş verin onu da, yani işte Sezgin Tanrıkulu, Tanrıkulu'ndan danışman olduğu zaman P K K'nın sözcüsü olursun.
Şimdi de Sezgin Tanrıkulu'nu yeni danışman yaptı ve C H P'li
Yani Sezgin Tanrıkulu.
parti meclisine bile giremedi.
E, evet.
Sezgin Tanrıkulu delege istemiyor yani böyle bir durum var.
Çünkü evet. E, çünkü e, Kemal Kılıçdaroğlu Tuncay Özkan'a da aynı şeyi yaptı. Danışmanı yaptı onu. Çünkü Canan Kaftancıoğlu üzerine sildi onu Tuncay Özkan'ın. Sildiğinde söyledi biliyorsunuz. Sildim üzerinde dedi. Tuncay Özkan çok kızdı aslında. Tuncay Özkan da Atatürk resimli bir paylaşımda bulundu. Sebebi o. Hmm. Ee, ben ona e, yazdım. Canan Kaftancıoğlu seni sildi dedim Twitter'dan. Ee, diye bir yazı yazdım. Ee, bana hakaret ediyor. Yani laf ola beri gele. Yani söyle, söylediğim şey doğru. Sildi kadın seni sonuç itibariyle. Ee, bunlar küçük adamlar. Küçük adamlar oldukları için bir yere gelemiyorlar ama e, işte Tunç Soyer e, ve Canan Kaftancıoğlu işbirliğiyle Tuncay Özkan'ı sildiler. Çünkü Tuncay Özkan İzmir'de belediye başkanı olmak istiyordu. Pardon, Tuncay Özkan belediye başkanı olmak istiyordu. Tunç Soyer de e, onu bildiği için Tuncay Özkan'ı silmek istedi.
Hmm.
Canan Kaftancıoğlu'yla işbirliği yaptı.
Anladım.
Sildiler. Yani politik, ideolojik bir neden yok ortada.
İçerideki bir yine
Çıkar çatışması var aslında. Sonuçta e, bunların e, söyledikleri aslında danışmanlıkları bir işe yaramaz Kemal Kılıçdaroğlu nezdinde. Kemal Kılıçdaroğlu biraz da e, bildiğini de söyleyebilen bir insan. Kafasında kendi e, şey doğruları var, rotası var, ona söylenenler var.
doğruları var.
Kemal Kılıçdaroğlu bence dünyanın <clears throat> özür dilerim en ketum insanı.
Öyle mi?
En ketum insanı. E, Kemal Kılıçdaroğlu çok iyi programlanmış bir androiddir. Bunu söylüyorum.
Çok enteresan bir cümle kurdunuz.
Evet.
Programlanmış bir android yani <laughs> ağır bir...
Evet. Evet. Yani ben onun kadar, onun kadar e, poker face, poker face hep böyle şeydir, adlandırılır. Yani hissiz yüz, e, renk vermeyen surat e, diye tanımlanır ya.
Öyle mi?
E, Kemal Kılıçdaroğlu, ha, Kemal Kılıçdaroğlu e, son derece normal bir insan gibi davranarak poker face olmayı becerebilmiş bir şahsiyettir.
Duygularını belli etmiyor diyorsunuz.
Yani şimdi ta şimdi o yazımda da anlattım. Şimdi Abdullah Gül, Abdullah Gül diye niye tutturuyor? Bakıyorsun Abdullah Gül ta e, kendisi hükümet sözcüsüyken Refah Yolu hükümetinde Kemal Kılıçdaroğlu e, Necati Çelik rahmetli tarafından görevden alınacakmış. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı. Onu engelliyor Abdullah Gül. Yani öyle bir rabıta, öyle bir irtibat var ki bu irtibatı biz çözemiyoruz.
Yani Kemal Kılıçdaroğlu görevden alınmasına S S K Genel Müdürü'yken şey Emin Pazarcı'nın da Kara Kutu kitabında vardı bu detay.
S S K Genel Müdürü iken. Evet.
E, Abdullah Gül'le e, Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir maneviyat şeyi var herhalde, değil mi geçmişten?
Maneviyat mı?
Peki Abdullah Gül zamanında
Yani majestelerin maneviyatı olabilir mesela. Bilemiyorum. Yani o maneviyatın ötesinde bir şey.
hmm.
Bir irtibat, bu e, ilişki.
Yani buna tesadüf demiyorsunuz.
Bu Buna tesadüf demiyorum tabii ki. Tesadüfün ötesinde bir şey.
Anlıyorum.
Yani şimdi e, Türkiye'de bu tür şeyleri söyleyen insanlara komplo teorisi, komplo teorisi diye söyleye söyleye komploların gerçek olduğunu gördük biz. Yani ben <clears throat> on beş Temmuz darbesinden e, üç dört ay önce FETÖ'cü askerler, cemaatçi askerler darbeye hazırlanıyorlar. Adam darbe mesajı veriyor. E, yeşil cübbe giydi diye yazdığımda kimse suratıma bakmadı benim. Yani adam darbe mesajı veriyordu. Yeşil cübbe giydi ve darbe mesajı. Çünkü e, bu subliminal mesajları vardır FETÖ'nün. Yani e, böyle şifreli konuşurlar ve şifreli e, sembollerle mesajlar verirler.
Hmm.
Tabanı öyle yetiştirilmiştir çünkü. Bunu söylediğim zaman kimse suratıma bakmadı benim. Şimdi kendi gazetem bile e, bunu değerlendirmedi. Yani Türkiye Gazetesi'nde yazıyorum ben. Kendi gazetem bile bunu değerlendirmedi. on beş Temmuz darbesinden sonra Wall Street Journal gazetesi benim yazımdan haber yaptı, yeşil cübbeyle darbe mesajı verdi diye. Benim gazetemde dahil bütün gazeteler Wall Street Journal'ın haberini aldı, kullandı. Yani ayıptır. Yani işte bu kadar görememektir bu.
Ayıptır tabii, doğru. Doğru. Fuat Bey, bir şey soracağım. E, yönetmenime soracağım. Reklamdan sonra kaç dakikamız var e, sevgili yönetmenim? Kaç? Ha, o zaman e, reklama gitmeden önce e, sizin kitabınızdan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
E, hızlıca işte zaman su gibi akıyor ya bizim yayınımızda.
Evet. <laughs>
E, o FETÖ'nün mesela subliminal mesajları var mı? Reklamdan sonra bir iki cümleyle alacağım sizden. Şu anda görüyor musunuz o subliminal mesajları soracağım.
Tamamdır.
Ama re- reklama gitmeden önce e, yazdığınız kitaplara, e, yazarlara e, gerçekten e, müthiş değer veriyoruz.
Tamamdır. Evet.
E, çok güzel, siz bir defa çok güzel hikaye yazıyorsunuz. Gerçekten çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
E, ve köçek, değil mi?
Evet, herkese kendi rengindedir ölüm.
Herkese kendi.
Mevlana'nın bir şiirinden e, bir giriş cümle satırı e, ve köçek, yani asıl adı köçek ve üst başlığı da herkese kendi rengindedir ölüm.
Yani çok etkileyici de bir e, cümle tabii o cümle.
Evet.
E, şimdi Köçek'e e, kitap olarak henüz e, elimize alıp kitap olarak okuyamıyoruz.
Okuyamıyoruz çünkü ben de ça- ça- <laughs> çağa ayak uydurdum.
Teknolojiyi kullanıyoruz.
Dijital teknolojiyi kullanalım ve e, yazardan direkt yayın evi e, benle e, bir şekilde bana maili geldi. Ben de inceledim, baktım. Gayet, gayet güzel. E, böyle yayınlayalım. Sonra ilişki kurduktan sonra e, internet üzerinden yayınlandıktan bir buçuk ay, iki ay sonra da <clears throat> özür dilerim, e, kitap olarak basılacak yaptığımız anlaşmaya göre.
Evet, daha var ama e, çok internetten bütün izleyicilerimizden istiyoruz yani.
Evet, e, ama önce internetten yayınlandı. D N R'dan ve İdefix'ten satılıyor.
Hem rakam çok uygun, e, satın alıyorsunuz e, bir güzel telefonunuzdan ya da e, laptopunuzdan ya da tabletinizden çok güzel her yerde okuyabiliyorsunuz.
Evet. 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 Evet, öyle bir imkanı var.
E, heyecanlı, güzel, e, şahane bir e, kitap olmuş.
Evet, şimdi bir de çok mutlu oldum bu yayın eviyle tanıştığım için.
El, kaleminize sağlık.
Çünkü ben şimdiye kadar e, kitaplarımı, yani bundan önceki iki kitabımda yayın evlerine işte e, çivi yazıları ve e, Pegasus'a bağlı şey İnsanlar yayın evi, iki kitabım orada çıktı. Kutsal Tiber'e Yolculuk ve Yalnız Ruhlara Elma Şekeri diye iki öykü kitabım vardı.
Evet.
Onlar oradan çıktı. Aa işte benim kitap ajanım yayın evlerine götürüyordu. Fakat bu sefer yani Fuat Uğur adını sevmeyen sol yayın evleri, sola yakın yayın evleri kitabı yayınlamayı reddediyorlar. Bizim muhafazakar camianın yayın evlerinde ver, ben veremiyorum. Çünkü içinde onların çok benimsemeyebileceği cinsellikler var filan, böyle ben bir arada arafta kaldım.
Cinsellik, e, cinsellik içeren <laughs> ama ne kadar yani yazarlara yapmayalım bunu ya.
<laughs> Evet. Evet.
Yani kitaplara yapmayalım bu ayrımcılığı ne olur.
İşte bu maalesef yapılabiliyor.
Yani sevmiyoruz diye bir yazara bu o kitaba haksızlık.
Evet.
Yazardan ziyade o kitaba haksızlık gerçekten.
Sonuçta yazardan direkt yayın eviyle e, bana çok cazip geldi. Ve iyi ki de böyle bir anlaşma yapmışım. Ben önceki kitaplarımda göremediğim bir ilgiyi gördüm. İşte Ayşe Marika Sağlam, çok teşekkür ediyorum. Şimdi ona buna Çağla Miniç C E O'su Bihter Hanım da var. Ee, Ayşe Marika Sağlam benim hayatımda gördüğüm en iyi editörlerden biri. Ben mesela Türkçe gramer ve imla konusunda çok iddialıyımdır. Böyle burnumdan da kıl aldırmam ama e, bana beni utandıracak e, şeyler, düzeltmeler gönderdi.
<laughs> Öyle mi?
Ben şaşırdım ve bu müthiş bir güven duymamı sağladı ve ben çok e, içim rahat bir şekilde yayına hazırlandım ve böyle çıktı.
Süper. Çok güzel. Müthiş bir kitap. Tabii tabii.
İnşallah bir, bir buçuk ay sonra kitap olarak basılacak.
Ben izleyicilerimizin e, e, ilgi göstereceğine çok çok eminim.
Evet, kitap olarak basıldıktan sonra daha, daha çok olacaktır diye umut ediyorum.
Daha da çok olacak. Peki. Şimdi